Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın bir seedini daha tanıtıyorum. Block Launcher'dan giriyorum yine. Ee, Seed altı iki dört iki arkadaşlar. altı iki dört iki yazdığınızda direktmen buradan doğacaksınız. Şurada bir ada gözükür. Ee, buradan da işte buraya gidin arkadaşlar. dört, burası köy seedi değil, maden seedi. dört demir, bunların altında da bir sürü demirler var daha. Daha hepsini şey yaptıydım ben. İşte böyle demirler var. Torçları alayım. Her yerde demir var arkadaşlar. Nereye baksan demir. Gördüğünüz üzere demir. Ve maden çok büyük. Bitmiyor. Demir. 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 Nereye baksan demir arkadaşlar. Ve bu demirlerin altını kazdığınız zaman altından da bayağı bir çıkıyor. Diamond bulmuştum bu şeyde. İnşallah tekrar bulabilirim. Altı doğru kazma yapmayalım dedim. Bu bölümde işte şuradan giriyoruz. Madem bu kadar değil tabii ki. Şuradan biz bu yolu saptık ya. Buradan geri çıktığımız zaman Allah. Bir de şuraya gidelim. Buraya geldik ya. Buradan mı geldik biz asıl? Evet. İşte böyle bir sürü şey var işte, demir. Demir var işte. Bundan, buraların altından hapishane çıkıyor arkadaşlar. Hadi bir de şurada maden var. Oraya bakalım. Maden dolu yani bu şey. Aa, o maden nerede? Yani maden vardı şimdi. Ben oradan girmiştim buranın üstüne ama. Neyse. O madeni bulamadığımıza göre şuraya gidip birazcık alta doğru kazalım. Belki hapishaneye geri düşeriz. Ama hapishane yerini tam olarak bilmiyorum. Ha bu arada bir de bura var. Ha. Kazalım işte bak şu, şu orayı kazalım mesela. Bismillah. İnşallah çıkar bir şeyler.
Tahta mı? Hah, düştük gördüğünüz üzere arkadaşlar. Benim de baktım ne kadar buraya düştüm. Ee, düştük. Bir şeye de arkadaşlar gördüğünüz gibi Allah. Yerin kaç kat altındayız bilmiyorum. Yani ne çıktı bakın hatta Allah pes çıktı gördünüz. Neyse, videoyu uzatmak istemiyorum. Görüşmek üzere, bay bay.